Aa! Git lan. Git lan başımdan. <laughs>
<laughs>
Oluyor. Geldi geldi.
Bakıyorum bakıyorum birinin arkasında.
Öldüm öldüm öldüm.
Abi ölüyorum. Yunus'un poposunu görüyorum. Oyundayım yine Yunus'un poposunu görüyorum. <laughs> İnanılmaz ya. Yaratığa koşuyorsunuz şu an.
Ay, yapmayın.
Gitme araba. Araba gitme. Abi gitti araba. Şu an yaratık bildiğiniz yanımda geziyor. Arkadaş olduk biz bununla. Keseceğim mi?
<laughs>
Susacağım mı? Bir şey diyeceğim. He. Lan sus. <laughs> Termometre var. Aa evet, önümüzde termometre var.
Sıcaklık.
Fahrenheit'miş. Imperial kullanan köylüler bunlar.
Ha.
Biz metrik sistem severiz de neyse tamam. İlerleyelim. Hepimiz burada mıyız? Tamam. Ben yine kötü kötü oluyorum.
Benim akıl sağlığı bitiyor gitgide, bir şeyler bulmamız lazım burada.
Ben de kayboldum, teşekkürler.
Ha. Çok fazla kelebek var bizim.
Burada çok sıcak, burada çok sıcak.
Kelebek öldürmemiz lazım. Neresi?
Bu oda da çok sıcak.
Ay evet evet evet.
Bilmiyorum.
Kaç. Aa ben çok ölüme yakınım. Neyse Allah'tan save aldık gibi bir şey oldu.
Ben aslında yoğun. Kayboldum.
Buraya gelerek. Yine
Birini gördüm, birini gördüm, birini gördüm. Kim o?
biz değiliz, biz üç kişi birlikteyiz.
Biz değil, biz üç kişiyiz. Biz üç kişiyiz. <clears throat>
Ben ölüyorum.
Öleceğim o
Öldüm.
Okan abi doğrandı abi.
Sadece termometrem vardı zaten.
Birazdan benim de sonum öyle olacak. Ben de gidiyorum ufaktan herhalde.
Kaan'a bir termometre yetmiyormuş. Civa seviyormuş.
Abi bunu da yerim. O kafan burada abi.
Abi kafa. Niye ayrı kalmışım vücudumdan?
Bu,
Hep öyleydi zaten neyse.
bu neyin kafası?
Kafam hep başka yerlerdeydi zaten.
Daha ne kadar kafa esprisi yapılacak acaba?
<laughs> Aa. Oy. Böyle bir şey olabilir mi? Aa, kovalıyor mu seni onlar? Yok.
Hı!
<laughs> İşte
Öldü mü?
Yok yok ölmedi de.
çıkmaza girdi de böcek gelmedi.
Burası tam öl, öl, öl deme yeriymiş burası.
Ah be.
Öl demiş burası sana.
Aynen.
Çıkmaz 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 çıkmaz. Gelme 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 Gelme. Hoppala. İlk başa geldim.
Evet ilk başa geldim.
Ben de geleyim.
Hah, gördünüz.
Heh, <clears throat>
Gel gel. Şimdi beni takip et ve koştuğum an koş.
Şimdi bir daha bulunması gerekiyor.
tamam.
Aha. Arkasından koşma. Arkasından dönerse seni öldürür direkt Yunus. Sağ taraftan git.
Koşamıyorum ki beni kovalamıyor zaten. Şu an kovalıyor.
Heh.
Kovalamıyor.
Tamam, döndü.
Heh.
Ama burası çıkmaz. Burası safe house sizin için şu an. Yay.
Hı,
O peki et gibi duran yer neydi? Onun yuvaları mıydı? Aa, yine geldik station ve
evet.
Evet abi.
fun ya. Abi, bu sefer fun bence.
Bu sefer fan ya.
E, biri fun'a gitti,
Bebeğim burada mısın?
Evet.
koştu. Yok. Fun'mış o fun'a koşan. Eğlenceye koşan.
En arkadaki kimse geçmiş olsun.
Aa,
Ne?
ben gidiyorum o zaman.
Yayından <laughs> baktım. Okan abinin bir koşuşu var.
Abi hemen koştum sen öyle deyince.
Lan arkada bir şey yok ki. Ne var?
Bir şey yok. <laughs> Şaka yaptım.
Ben asla gelmem bir daha, en arkada durmam şu an.
Belki yaratık insan olarak bizi kovalıyordur.
Mi görünce yaratık.
Bilemez.
Aha.
Bilemeyiz.
Aha. Git lan. Git lan başımdan. <laughs>
Abi,
Ya arkadaş yaratık gibi koşmayın.
abi söyledim sana da. Az önce söyledim.
Abi ne bileyim, bunun işi belli olmaz. En arkada kaldım. Ben öleceğim yine ya. Çok karanlık bura. Ya bir fener.
Allah.
Koş.
Bir ses geliyor, koşun. Koş koş koş.
Tamam arkama bakmayacağım.
Abi eğlenceye gidiyoruz ya.
Sprintim sınırsız oldu. Kovalanıyoruz şu an.
Yapma ya.
Evet, arkamız dolu.
Ona göre şey yapın.
Evet, sesi duydum.
Kovalamıyoruz. Koşun.
Öldüm.
Parti. Parti.
Ben de partiye gittim.
<clears throat>
Tuana'nın parçalarından tekrar topladık onu. <laughs> Şu an buradaydı.
Bu ne garip bir ortam ya.
Abi fun işte, eğlence.
Abi,
Envanterim bomboş bu arada.
Ben bir tane şey aldım sadece.
Bir de aynı
abi balona F bassanız abi.
aynı aynı kalbim gibi boş. Aha o ne?
Hı? Bu ne? Tiplere bak.
Kardeşim Noel Baba
Ben bunu biliyorum.
arka sesimi kesmezsen sevinirim yaratık.
Onlara görünmeden kaçacağız.
Keseceğim mi?
<laughs>
Susacağım mı? Bir şey diyeceğim. Ha. Lan sus. Sus. Onların kültüründe türkü söylüyor yaratık şu an.
Evet, şu an bayağı bug'dalar. Yaklaşmayı deneyecek birisi var mı?
Bir şey diyeceğim, kusura bakmayın.
Durun, kulaklığımı çıkarttım.
Aha yedi. Ben de öldüm.
Çok da yürekli olmamak lazımmış.
Ben de öldüm. Aa.
Allah kahretmesin. Niye haber vermiyorsunuz?
Abi siz metaforu anlamadınız.
Koşuyoruz.
Bunlar parti veriyor. Servis edilenler de biziz.
Oy.
Aynen.
<laughs>
Allah. Bir saniye geliyorum hemen.
Ha bak şu an geçerler. Bu tarafa bakıyor. Bak. Var şeyde masanın üstünde. Dur ses var şu.
Ananı avradım.
Abi müzik sesi başlayınca bak. Müzik sesi durunca bir yerlerde durun. Müzik sesine bakıp. Yunus şu an şeyleri, köşe bentleri kontrol ediyor.
<laughs>
<laughs> İyi yapılmış mı usta, iyi çalışmış mı? Bak şurada bir boşluk gördü mesela. Şu an telefonuna sarıldı. Bak diğeri buraya bakıyor.
Aa, arkasından yürürsün.
Yok önündeki. Yok hepsinden yürür aslında da. Heh, burası daha iyi gel. <laughs> Gel gel burası daha iyi gel. Diğeri ha, orada da yol var. Yine abi ölüyorum. Yunus'un poposunu görüyorum. Oyundayım yine Yunus'un poposunu görüyorum. <laughs> İnanılmaz ya. Sen köşelere doğru gel biz bakalım bir orada bir şey var mı, sen sonra devam et. Temiz yürü. Ha,
Ha?
ha parti. Bitti. Vallahi bitti.
Helal.
Dur dur burada daha bitmemiş dur. Çok güvenme. Bizi de çağır, biz de partileyelim.
Solun, solun, solun. İçecek.
Ha.
Aa bir dakika kapı var arkanda.
Korktum.
Hayır onu alma, onu bırak.
Onu işme.
Kırmızıyı bırak. Kırmızıyı öldürüyor seni. Kırmızıyı at.
<clears throat> Ya belki intihar etmek isteyeceğim bölümü tam geçecekken.
Olabilir.
Ya.
Ben de hazırlayayım bir bana o zaman.
Arkanda da yer var bu arada dümdüz giderken.
<laughs>
Bir şey.
Aynen. Oradan devam edeceğim herhalde.
AVM tuvaleti bura.
Tam bir Slenderman koridoru bu ya ilk oyunu.
Köşeye geç bakalım.
Temiz yürü. Hile kullanıyoruz şu an.
Ya koş ne olacak ya. En fazla ölürsün başa dönersin.
Aha. Kaan'ın odasını bulduk.
Aa, ben bir film izlemiştim. Truman Show. Oradaki yere benzettim nedense. Ne alaka hiç fikrim yok.
Kırmızı kaydırak benim bu arada. Haberiniz olsun.
Kaydıraktan kaymayacaksam niye kaydırak var ya?
Mor olsa ben atlardım.
Neyse yeşili aldım o zaman.
Abi sen çok yanlış seçtin bence.
Sarıyı gösteriyordu okla.
Aha geldik. Ben bir dakika, ben doğdum bir yerde, duştayım ben.
Yapma. Ay tamam.
Ben
Aa, abi ben şeyi buldum.
Canım çekti ya.
Exit'i buldum.
Nerede?
Bir dakika, biz niye sudayız? Ne oluyor anlamadım. Neredeyim ben?
Hamamdayız abi.
Abi ben şeyi buldum.
Terleyeceğiz miyiz peki?
Tünel. Ben tüneli buldum.
Ben tüneli buldum da biz seni bulamadık.
ben öldüm.
Yok.
Inception gibi bir şey dedi
Siyah.
Dümdüz yürüyorum.
yani. Böyle bir şey açıklama var mı?
Siyah hamama girmem abi.
Buldum buldum buldum.
Birinin arkasında yaratık var. Birinin arkasında yaratık var.
Ben değilim.
Dostum sen misin? Kimlik göster.
Neden haritayı göremiyorum?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Böyle korkarsın işte.
Aha buldum buldum.
Abi ben bu en ilerideki yerde doğdum. Sol ya da sağ yapabiliriz burada.
Aha aha.
Bu ne?
Bu ne abi? Şey gibi. AVM tuvaletine giriş gibi burası.
Karanlıkta koşuyorum ben.
Harbiden ya.
Abi bu oyundan öğrendiğim bir şey varsa en parlak yere gitmeyeceğim. Sağ tarafa gidiyorum ben.
O koşan kimdi?
Bu oyunu biliyorum abi. Çok bariz olan yerlere gitmeyeceğim bu oyunda.
Ulan ben bu tarafa gittim.
Aha exit'i buldum, ağlayın.
Nasıl ya?
Hadi hadi görüşürüz.
Nasıl bu?
Ben diyorum abi, ben bu oyunu biliyorum. Açılmıyor. Lazım demeyin şimdi vallahi.
Aa bak. Aa ne oluyor alarm? Yaratığa koşuyorsunuz şu an.
Ay yapma bunu. Lan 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 ne oluyor? Allah!
Öldüm.
Allah!
Ya abi.
Öldünüz mü?
Allah'ım yardım et.
O kapıyı kim açtı abi?
Abi o kendi açılıyor.
Kendisi açılıyor abi.
Aa.
Geçtim ben.
Ben de geçtim.
Yunus aha. The End mi? Yalan değildir bu arada.
Ne soban.
Yaratık var. Çök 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 çök.
Ay o ne ya?
Yaklaşık 30 tane var.
Belli bir sayıda bilgisayarı açınca mı ışıklar gidiyor anlamadım ki. Aa biri öldü.
Aa öldüm.
Evet solundaydı, görmedin.
Neden?
13 tane topladım.
Ay öldüm ben de.
14, 15.
Abi bu kovaladığında koşulmuyor, ben ona güvendim ya.
Bir tane daha buldum.
Tuana'nın cesedinin üstünde bir tane var.
Hadi evine aslan.
Kör oldum.
Gördüm iki tane var orada.
İki tane kalmış.
3 tane topladım. Bitmiş olması lazım.
Bilgisayara getireceğim herhalde, o da olabilir.
Kaç yazıyor bilgisayarda?
Şu an ekran... Ha.
Ekran kal. Ha,
Bir şey oldu.
ne oluyor? Oo.
Ona tıklayın, tıklayın ona. Bir de gidin, bilmiyorum.
Yaratık köşeye gitti. Abi bir saniye. Tam fener varmış yanımda yedek.
Hadi let's go. Yine bir şeytanla.
Yes. Ben fener attım bir tane yere.
Bu ne?
Almak isteyen.
94 diyor abi burada.
94 kat mı ineceğiz?
94'te 94'te aşağı atla diyor. Fener atıyorum yere iki tane.
Ben de attım bir tane fener.
<clears throat>
Bir tane aldım.
10 tane. Saymayı öğreniyorum ben. 15,
Tabii tabii. Ben 16'dayım niye?
Aynen öyle.
17, 28.
Bileğimi ağrıdı mouse çevirmekten be.
Benim de 29.
Mouse çevirme. WASD ile oynayınız.
30. O 31.
Bir şey diyeceğim. Ben en üste geldim. Ben en üstteyim.
Hı.
Nasıl oldu?
32.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
32'den 94'e çıktı abi bu.
He.
32 94 evet.
Ben en üste çıktım sonra çıktı.
94'e geldik. Nereye gidiyorsunuz?
35'te falan diyor. Devam ediyor.
Abi bak burada 32 94.
Tamam 94. Aa düştüm düştüm ben. Allah gidiyorum.
Abi dur.
Sonsuzluğa gidiyorum ben.
Hadi Allah'a emanet. Hadi ben de geldim o zaman.
Abi dur benim.
Aha.
Biz bu kadar çıktık mı yukarı?
Ben sonsuzluğa gidiyorum hala.
Oo. <clears throat>
Save aldı mı? Aldı.
Aa, ben kazandırdım size, haberiniz olsun.
Aa,
Ne diyor? Be inside and turn the lights
Be inside and turn.
İçeride kalın ve ışıkları ondan önce kapatın.
off before the time. 10 saat 10'daki diyor dışarı çıkma yasağından önce diyor ışıkları kapat diyor.
Müzik de açabiliyor muyuz?
12'den önce olabilir.
Olabilir
Araştır.
Bu arada bir şey diyeceğim.
vallahi. Çok geriyor.
Heh.
Kilitli kapı var. Bir de saklanılacak yer var. Yüksek ihtimalle birinden saklanmamız gerekiyor.
Saat 10 PM'den önce diyor. Bir güneş batarken büyük ihtimal şey yapacağız.
Ha, saatimi evde unutmuş.
Saklanacağız.
Saklanacağız.
Baktım yok. Evet.
Evde kilitli kapı var. Ne alakaysa.
Evet, hepsinde var ya.
Tüm evlerde var.
Üst katlar.
Dur. Dur.
Ben araba buldum.
Dolaba girin.
Müzik var.
Ben muhtemelen birazdan öleceğim.
Heh.
Badem suyu olan var mı?
Gel gel, badem suyunun tillahı var burada, gel
Öldüm ben.
Gel gel şunları al şunları al.
arabalara gel.
Şunları al.
Ben öldüm vallahi, su kulesine gidemem.
Bu kulesine niye giriyorsun ki zaten?
Ne bileyim.
Aa arabayla gidiyorum ben.
Nasıl ya?
Aa,
Aa araba gidiyor, araba gidiyor.
Aa diğer arabaya gidelim o zaman.
Gitme araba, araba gitme. Abi gitti araba. Bir tane daha var, gelin gelin. Dur binme arabaya. Binersen çalışır araba, dur. Binme arabaya. Kim sen arabanın önündeki?
Hazır mıyız?
Ben yokum, ben yokum, ben yokum.
Gel gel çabuk gel.
Ama sen şu kim şu kim? Gel buraya.
Koşan Tuan'ım.
Bir dakika, şey nerede?
Aa araba kapısı kapandı gidiyor. Eve girin çabuk. Akşam oluyor. Girin saklanın bir yere.
Abi,
aha.
kapıyı keşke kapatmasaydın arkandan.
<laughs> Sonra dışarıda kaldım.
Açtım. Gel gel gel. Saklandım ben.
De gelsem.
Ben dışarıda kaldım, öleceğim.
Bir eve gir, bir eve gir hemen.
Bir eve gir.
Işığın feneri yok mu? Aç feneri, ışıkta görebiliyorsun bir en azından.
Hayır.
Evet, gün doğdu, gün doğdu, çıkabiliriz.
Ha,
Gün doğdu.
girebildin mi bir eve?
Bu arada ben gece dışarıda geçirdim. Hayır, dışarıda geçirdim.
Nasıl ya? Hile.
Beni.
Yağışmayalım lütfen. Araca gelin, araca gelin tekrar. Şimdi Tuana mı bizde eksik? Nerede Tuana?
Ya.
Bir tepelere çıkın.
Ben sizi arıyorum şu an.
Herkes bir tepeye çıksın. Görelim kızı. Aa, gördüm ben seni. Gördüm seni herhalde. Sağa dön. Arkandayım, arkandayım.
Gördüm.
Gel. Tamam, buldum. Gel gidelim. Tamam, şu an 3 kişiyiz. Yunus nerede? Yunus düşmüş.
Yunus ölü abi.
Ben öldüm öldüm.
Ölmüşüm.
Badem suyu isteyen var mı, badem suyu?
Yok, ben iyiyim şu an.
Bende var.
Koşup binelim aynı anda.
Yok, zaten bekliyor bekliyor. Hadi ben bindim. Bin bin bin, hızlı bin, hızlı bin.
Çabuk koş, çabuk koş bin, çabuk koş bin.
Aa.
Koş zıpla, koş zıpla.
Aha. Ben gidiyorum, hoşça kal. <laughs> Elimi tut, elimi tut, elimi tut.
Aşkım niye binmedin ya?
Aa, kapat kapıyı be kardeşim. Bu nedir ya?
Bindim ben normalde. Binmedi.
Acaba herkes bir araçla mı gidiyor?
Çünkü akıl sağlığım yok. Bilmiyor. Akıl sağlığım yok. Öleceğim.
Sana verdim ya içecek. İçsene.
İçtim. Gitti.
Al şunu da al.
Bu.
Ölüyorum, ölüyorum, öldüm.
Bu bir yerde durdu.
Hayır be.
Aa, biz bir yere ilerleyeceğiz. Bu onu istiyor. Aha, müzik kesildi. Işık, karanlık oluyor. Bir eve. Bir eve. Aa, evlerin ışığını kapatın bu arada. Bak.
Aa abi yukarıda şato var.
Hani nerede? Aa evet. Hadi şatoya gidelim.
Abi arabaya atla, arabayla bir kısmını gidersin yolun. Bak önünde araba var.
Şununla gideceğim. Şununla bak. Oraya nasıl çıkacağız? Ne kadar psikotik şeyler ya. Aa, ip var. Şatonun altında bir ip var bu arada. Var mı, yetişirim. Ya şu oyuna şu çimen şeyini koyuyorlar. Ama En AAA oyunlarda şu yok ya. İnanılmaz. Yapma. Akıl sağlığım çok kötü durumda.
Koşuyorum abi.
Ben seni niye görmüyorum? Ne taraftan yaklaşıyorsun?
Tam karşısında.
Nasıl? Ben şu an ipin oradayım mesela. Gidiyorum mesela. İpe tutundum gidiyorum. Böyle bir tırmanma yok bu arada ya.
Hı.
Kaymayı bu kadar hızlı yapamazsın. Aha. Hoş geldiniz. Oyuna katılmanız ne kadar büyük bir şeref.
Şatoya girdik.
Eğlen.
Yunus burada mısın?
<clears throat> Buradayım buradayım.
Bu ne ya?
Ha, tamam.
Tipe bak.
Bu ne, yerde şekiller var. Aa, bunlar kayıyor. Dövemiyor muyum bunu?
Bak yıldızı yıldıza koyacağım. Dur dur. Bak yıldız o. Yıldızı yıldıza koyacağım. Bak şurası yıldız.
Kare, kareli yıldız var burada. Kare artı yıldız.
Ha o zaman dur bakayım.
Hayda.
O buranın o zaman. Dur şekiller farklıymış. Tam oturun da. Açıldı mı kapı? Açıldı açıldı.
Evet.
Ya açıldı.
Ve
Ya palyaço.
Tip ne Allah aşkına?
palyaço var.
Ne yaptın ne ya?
Bu ne? Ne diyor? It only attacks when you can't see him. Watch your back diyor burada.
Onu abi ona bakacaksınız. Biri baksın ona hep.
Gözünüzü ayırmayın. Ben bakıyorum. Göz gözeyim şu an.
Doctor Who'daki gibi herhalde.
Neye bakacağız anlamadım.
Buna.
Neye bakacağız?
Ortadaki palyaço var ya. Palyaço ne ya? Palyaço. Aha.
Aa, kayboldu.
Aa gitti. Gitti. Aa süre işliyor. 5, 6. Buraya gelin, buraya gelin.
Abi ben öleceğim.
Herkes bir tarafa baksın.
Öldüm ben herhalde.
Yok yok yok. Her tarafa bakın.
Sağ bende
17, 18, 19. Ne oluyor? Geldi geldi.
Bakıyorum bakıyorum birinin arkasında.
Öldüm öldüm öldüm.
Ah be yine Tuan'a gittik.
gitti.
Geliyor yine geliyor yine geliyor yine geliyor.
94 falan diyor. Uzağa. Tamam.
Işık, ışık. Hah bindi bin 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 bin
Bindim.
Bin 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 bin.
bin bin. Bak yüzmüş. Hop, hop, hop.
Yine Tuana öldü ya. Ah be.
Ah be.
Ben kendimi atıyorum burada arabadan. Yeter.
Hah.
Ben alıştım be.
<laughs> O hayır çok kötü durumdayım. Her tarafım çıkmazmış buranın.
Karanlıktan nefret ediyorum.
Yaratığı gördüm.
Yaratık hangisi bu? Hangi yaratık bu?
Yaratık nasıl kovalanıyor?
Hiçbir fikrim yok. Sola doğru gitti.
Birimiz yok. Heh,
Ben geldim.
Aa kapı.
Aha vallahi bile öyle öyle. Kapı bebe.
Juice var aldım. Bu kadarmış.
Joyce ben de var. Ben de buldum aldım. Etrafa bakın, loot varsa alın ya.
Burada diğer taraftan bakmadık mı buraya, ben öyle hatırlıyorum.
Ben buraya girmedik diye hatırlıyorum. Buraya girdik mi? Bilmiyorum. O ne demek flashlight çalışmayacakmış.
Aa bu şey bu. Flashlight don't work fast ya. Evet tamam da nasıl yapacağız?
Aa, radarda kırmızı bir şey var.
Ben de gördüm.
Aa, sol tıka basılı tutun. Duvarları çiziyor.
Aa. Evet evet.
Gözüm yoruldu ya.
Sadece noktaları takip ederek gidiyorum ya. Geri dönmüş bile olabilirim, bilmiyorum yani. Anlamadım ki biz nereye gidiyoruz?
Buradan gittiniz mi?
Aa ben hayalete doğru gidiyorum de. Zannedersem doğru yoldayım ya. Ama buralardan geçmişiz ki pembe gözüküyor.
Akıl sağlığım gidiyor benim şu an.
Aa buralar değil ya. Bizim pembe. Şu an yaratık bildiğiniz yanımda geziyor. Arkadaş olduk biz bununla.
Ben dünyada kaldım herhalde.
Öldürdü beni.
Ben sprint atıyorum. Kaan sen çıkışı bulduysan şey yap. Checkpoint'i al, ben kendimi bir öldürteyim artık buna ya, yeter.
Sen acil öldür. Ölüyorum çünkü.
Nasıl öldürdük?
Zaten ben akıl sağlığından gideceğim şimdi. Hatta gittim. Aynen öldüm şu an akıl sağlığından.
Heh.
<clears throat>
<laughs> Nasıl bakıyor? Omuzlar çok garip abi. Şunu niye daha iyi modellememişler? Ya da bir parçası mı acaba? Abi çekildim.
<laughs>
Açıldı bu.
Bu geldiğimiz yer bence.
O geldiğimiz yer.
Bir aşağı gidelim.
Aynen bir altında da vardı bir şey. Aynen.
Evet var. Bu ne ya? Şey gibi. Stranded Deep gibi. Dolap var. Yo burası gitmiyor bir yere.
Hepimiz bu tekneye yaklaştık. Belki tekneye bineceğiz de. FM basılıyor mu? Aa,
Hı hı.
Evet bir şey oldu.
Tekneye F'ye bastım.
Bu arada zannedersem cutscene bu.
Aynen şu an
Yay, kaçtık.
Vay.
kolaydı, bir daha gel. Aa, zıplayın bir. Ses geliyor.
Aa şıp şıp sesi geliyor.
Evet.
İlginç bir yapısı vardı oyunun. Çünkü garip bir yerdesin. Yani birden otel odasındasın. Bir kapıdan geçiyorsun. Zaten bunların hepsini bağlayan bir şey var. Otoyol gibi bir yer var. Tünel var daha doğrusu. Bunların hepsini ayrı ayrı giriyorsun. Hepsi ayrı ayrı maceralar. Bunlarla alakalı bir bilgisayar sistemi var. Ve birçok soru da cevaplanmamış durumda. Elbette ortamda böyle bir deney havası var. Bir sosyolojik deney havası var ama işin en sonunda böyle bir rahatsız eden, hani insanı bir neredeyim ben dedirten ögelerle dolu oyun. Sonraki oyunda görüşeceğiz.